Ulan en medyatik olanı da bize denk geldi Metin ya. Ali Gültiken desen artık bir şehir efsanesi. 90'lardan sonra doğanlar varlığını tartışıyorlar. Feyyaz elinden tut, bisküvi arası lokumu halı sahaya getir. Öyle bizden, öyle halktan biri.
Ne yapayım şimdi Sezai abi? Ha, bu saatten sonra gidip adım mı değiştireyim?
Lan Tahsin abi ismini Vural ya da Yılmaz koysaydı vallahi ne kadar güzel olurdu lan. Düşüyoruz derdik, her türlü getirtirdik adamı. Arkadaş bu nasıl bir mantıktır ya? Ninja kaplumbağalar Splinter'ı küstürdüğü zaman Donatello'yu, Leonardo'yu mu getiriyorlar?
Sezai abi az önce biz güçlü olduk dedim ya kahvede. Ağzıma eşek arısı soksun. Sanırım hata yaptım ya.
Yok yok. Bir planımız olması lazım Metin. Çok güçlü bir planımız olmalı.
Değil mi?
<laughs> Neyse ki aranızda ben varım. Bu ekibe bir beyin lazımdı.
Değil mi? Krenk. Tipin de benziyor zaten.
Adamı etkilememiz lazım Metin. Metin Tekin'e dair ne kadar hatıra varsa ortaya koyalım. İşlerinden en iyilerini seçelim, adama götürelim. Adamı ne kadar sevdiğimizi gösterelim.
Fena fikir değil aslında. Bozuk plak bile günde 2 kere doğru çalarmış.
Öyle değil de ben mesajı aldım. Önce teessüf, sonra teşekkür ederim.
Nasıldı lan? Bozuk para bile günde 2 defa aynı yere mi düşermiş? Aynı tarafa mı düşermiş? Neydi o?
Sıçtın oğlum, zorlama tamam. Bu kartal nerede kaldı lan? Resmen rüya takım olduk Metin. Rüya takım olduk.
Arkadaş benim kapasitem bir çay. İki çayda elim ayağıma dolaşıyor. Üç çayda bildiğim mala bağlıyım. Ama aşırı karizmatik tipim yüzünden anlatamadım ki arkadaşlara. İnandıramıyorum arkadaş ya. Afiyet olsun.
Ulan ömrümüzün bir dönemi resmen futbolcu sapı olarak geçmiş ya. Evin bir odası Beşiktaşlı futbolcuların hatıralarıyla dolu. Recep Çetin'in ayak tırnağına kadar ne ararsan var.
Ya Sezai abi bu böyle olmaz. Biz şuraya bir liste yapalım. Sıralayalım abi. Son söylediklerini bilinçaltıma attım. Bilinçaltım çorap çekmecesi gibi tıkış tıkış oldu abi sayende.
Tamam beyler, evet elimizde ne var ne yok şöyle bir bakalım. Bu 90'larda Metin Tekin'in Aydınspor maçında maruz kaldığı sert faulde giyilmiş krampon.
Metin'in kramponu mu lan bu?
Yok lan, faul yapan adamın kramponu. Bak üzerinde Metin Tekin'in kanı bile var. Recep Çetin'in kanı da olabilir. Çünkü faul yapan adam Recep'e de pis aldım dediydi ama ben yine de riski aldım.
Abi bundan bir cacık çıkmaz. Sende ne var lan?
Bir Galatasaray maçında Metin'in çaldığı düdük.
Mal mısın oğlum sen? Niye o maç düdük çalsın herif?
Adam düdüğü hakemden çalmış abi. Hakem çok hatalı karar vermiş. Öyle ki artık hatalı karar değil, kararlı hataya dönmüş olay. Metin de sinirlenmiş, düdüğü çalmış hakemden abi.
Sen de yedin.
5 lira. Ben hikayenin gerçek olabilme ihtimalini satın aldım. Ha bak. Bu 89'da Metin'in çektirdiği EKG'si abi. Ki benim favorim geliyor. Bu 95'te Metin'in çektirdiği akciğer grafisi. Ne dedin?
Bakın bakayım.
Bu Metin'in ciğerleri mi lan bunlar? He. Vay anam, vay anam, vay. Evet beyler, Metin Tekin'in 92'de gördüğü kırmızı kart. Bu da benim favorim. Bir de Metin Tekin'in 96-97 sezonunda Beşiktaş'ta giydiği son forma.
Sen bunu nasıl aldın Sezai abi?
Çaktırmadan soyunma odasına girdim. Üzerimdeki formayla değiştirdim. Metin'in bile haberi yok. Görünce ne kadar sevinecek ya. Evet, sende ne var panteri yavrusu?
Metin'in bir penaltıda ta stadın dışına diktiği top ve ispat için anın görüntüleri. Topun kırdığı camın bile suçunu üstümüze aldık. Her şey kasette.
Evet. Elimizde çok sağlam hatıralar var gençler. Metin Tekin bizi evinin baş köşesinde ağırlayacak. Bak sana iddia ediyorum, istersek Tahsin amcadan sizin adınıza özür bile diletebiliriz. Bu iddia bizim.
Ya çok özel olmazsa bir şey soracağım Sezai abi. Bu dişler için senin taşıma ruhsatın var mı? Ha? Bildiğin kesici alet bu. Avının ağzını mı kapatıyorsun sen? <laughs> İlk önce bu olsun diye. Hadi o zaman.
Hadi.
Al oğlum her şeyi, hepsini al. Affedersiniz beyefendi, biz Metin Tekin'in hayranlarıyız da asistanı olarak...
Asistanı ben değilim. Şuradaki arkadaş.
Affedersiniz beyefendi, bizler Metin Tekin'in hayranlarıyız da asistanı olduğunuz için sizden mi randevu talep edeceğiz acaba?
Ben Metin Bey'in asistan değilim ki. Az önce konuştuğunuz kişi Metin Bey'in asistanı.
Evet. He. Direkt senin ayağına gönderdi beni. Koşarak arkasından yanına gitsem benimle duvar pası yapmış olacak değil mi? Çaka. Sarı Fırtına'nın asistanını kes sen ya. Sevdim ama bu da sarılan koşun.
Birader! Kardeşim asistanı olarak bize bir randevu ver ya. Çok bir şey istemiyoruz ya. Hadi kurban oldum, bir görek hayranıyız.
Gelin benimle. Arkadaşım üzerinize alınmayın ama şu an solo test değerlendirme tablosuna bakıyor gibiyim. 0 puan, 50 puan, 100 puanın bıyıksız hali.
Teşekkür ederim.
Ben bu grubu nasıl görüştüreyim Metin Tekin'le?
Yani nasıl görüşebilirsiniz? Biz hayranıyız arkadaş.
Adamın sırf Facebook'ta 10.000 hayranı var. Yarın Slovenya'da seçime girse tek başına iktidar. Diğer hayranlarından siz hayran ne?
Top. Topumuz. Topumuz. Metin Tekin'in penaltıda ta stadın dışına gönderdiği top.
Nereden bileceğim o top olduğunu?
Elimde her anın saniye saniye görüntüsü var amca.
<laughs> En son Beşiktaş maçında giydiği forma soyunma odasından bizzat kendim aldım.
Bak hele bak, bak. 95'te çektirdiği akciğer grafisi.
Beni burada bekleyin. Hemen geliyorum.
15 bin bizim bolomonlar hiçbir halt yiyemezler. Bu ekibin beyni benim. 4 senin, 4 senin, 7'si de benim. Hadi bakalım.
Sezai abi, benim adım Kartal. Bunun adı Metin de. Sen bu isimle çok sırıttın aramızda ha.
De, hiç moralimi bozmuyorum arkadaş. Elimde kapı gibi forma var.
O formanın sahibi sen misin?
Yes baby.
Ya o kokudan anlamalıydım. Metin Bey senin bıraktığın formayla çıktığında o kokudan en sevdikleri bile sarılmadı ona. Ya o maç niye Metin Tekin'in son maçı oldu biliyor musun? O kokudan sonra bir daha formaya yanaşamadı.
Bana bir şey gelmiyor.
Oğlum sürekli yanındayız ya. Alışmıştır burnun. Şey gibi düşün, İzmir Körfezi gibi düşün.
Peki o 95'te aldığınız akciğer grafisinin yerine ne koydunuz?
Şey ya, bizim Şerif amca var. Onun röntgeniyle yer değiştirdik.
Doktor o röntgene bakıp Metin Bey'e sen de 60 yaşında adamın ciğeri var dedi. Metin Bey'in performansı o teşhisten sonra bir daha hiç yükselmedi. Hep düştü. Peki sen o kaset için kaç para istiyorsun?
Ne parası arkadaşım ya?
Metin Bey'in en büyük korkusu o görüntülerin internete düşmesi. Varını yoğunu harcadı. TRT arşivinden bile sildirdi. Sen şimdi elimde görüntüler var diyorsun. Kaç para istiyorsun?
Ya para değil arkadaşım, sadece bir görmek istiyoruz kendilerini ya.
Metin Bey sizi asla görmek istemiyor. Her yere fotoğraflarınızı astıracak. Gittiği yere asla giremeyeceksiniz. Kaseti de istiyor. Bir efsanenin sonunu getirdiniz siz be. Lütfen binayı terk edin.
Lan arkadaş bir döneme damgamızı vurmuşuz resmen.
Bildiğin şampiyonu belirlemişiz ya.
Ben zaten tarihe tanıklık eden değil, tarihi yazan olmak istemişimdir hep. Duydunuz, röntgenden sonra performansı düşmüş adamın.
<laughs> Allah Allah ya. Ben adamı siyah beyazı formadan koparmışım, adam performanstan bahsediyor. Bu mevzuda açık ara öndeyim.
Vallahi adam o penaltıyı unutturmak için varını yoğunu harcadı dedi. Siz de duydunuz ya. Hayır kendimi övmeyi sevmem ama bildiğin efor sarf etmiş adam ya.
Sonuçta herkes kendini biliyor.
Aynen.
Diğerleri ne yaptı acaba lan? Getirdilerse sıçtık.
Ya senin dişinin arasında bir şey kalıyor mu da kürdanla karıştırıyorsun ya? 8 numara şiş vereyim onunla karıştır.
Havale, Ferah, Feyzi. Ya Hilmi manyak mısın lan sen? Ananızı hastaneye yatırdım ne demek lan?
Çocuklar, siz bu iyiliği Türk futboluna borçlusunuz. Biraz önce kendiniz anlattınız. Bir yıldızı kaydırmışsınız zaten. Diğerini kurtarmak boynunuzun borcu.
Lan saçma saçma konuşmayın, gidelim çıkaralım kadını.
Vallahi ben anneme her şeyi dedim de dinletemedim. Twitter'dan da paylaştı zaten, ebedi vazgeçmez ha.
Bırakın versin lan. Gerçi ben size küsüm ama.
Ya sikimde olduğundan değil de meraktan soruyorum. Sezai sen niye küstün lan?
Saf değiştirdim.
Sen saf tutar mıydın?
Evet. Kaybeden tarafta olmaktansa diğer tarafa, babanızın tarafına geçtim. Küsüm ben size.
Küsünce hediye de alıyormuşsunuz siz.
Şeref abi.
Çocuk lan bu. Bıyıklı çocuk.
Ey mahalli! Okey, 51, yanık, batak, hoşkin, king. Ne oynuyorsanız bırakın. Size anlatacaklarımız var.
Ne diyorsunuz lan siz?
Bana bak, bunlar bizi babalarına şikayet mi edecekler?
<laughs> Analarına şikayet etmesinler de ben babalarına fitim.
Oğlum sen niye lafı sürekli dönüp dolaştırıp analarına getiriyorsun? Sapık mısın ya? Allah Allah.
Baba evladına bir bağ bağışlamış, evlat ise babasına bir salkım üzüm vermemiş lafını duymuşsunuzdur. Hayır. Arkadaş bunların olayı beni bozmak ya.
Peki babasının kalbini kıran üç kardeşin hikayesini duydunuz mu?
Ne diyorsunuz lan siz?
Babacığım, bizim sana kocaman bir özür borcumuz var. Müsaade et, herkesin gözü önünde senden özür dileyelim.
Çıkın dışarı.
Ama baba...
Çıkın dedim dışarı. Oyununuzu oynayın lan.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.